Söyleyeyim. Biz SUSEM diye uzaktan eğitim başlattık. Bu konuyu yapan üniversiteler var biliyorsunuz. Söyledikleri şu, bu işi Türkiye'de en iyi siz yapıyorsunuz diyorlar. Yani dışarıdan gözlemleyenler öyle diyor. Gerçekten geçen sene uzaktan eğitim çok başarılı bir şekilde tamamlandı. Talebeler internet üzerinden ders aldılar. Dünyanın neresinde olursa olsun internetini açıyor, dersi dinliyor. Şimdi bu, bu nimetten yararlanmayı devam ettireceğiz Allah nasip ederse. Uzaktan e, eğitim seminerleri, yani uzaktan seminerler yapıyoruz. Kayıt olmak için, üniversiteye kayıt olmak için işte şu şu diplomalar gerekiyor, şu imtihanı kazanmak, bizim bize kayıt olmak için hiçbir şey gerekmiyor. Onun için e, yurt dışından dinleyenler, sizler ve yurt içinden dinleyenler, herkese söylüyorum, çevrenize haber verin. Geçen sene çok başarılı oldu gerçekten. Mesela geçen hafta bir arkadaşımız burada vardı. Diyor ki, ya ben diyor bir oto tamircisiyim. Ama buradan öğrendiğim bilgilerle kendimi artık tutamaz hale geldim. Müthiş bir motivasyon kazandım. Dolayısıyla e, bunu mümkün mertebe yayalım. Çevremize yayalım. Gerçekten dersler çok seviyelidir. Üniversite seviyesinde derslerdir. Anlaşılır mahiyette derslerdir. E, bu sene inşallah te, e, ikinci sınıfı başlatacağız. Ama birinci sınıftan yeniden kayıtlar alacağız. Sonunda da inşallah bir sertifika vereceğiz.
Bu da şeymiş, duyuru yine afiş dağıtımı için.
Evet, bir de biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'i anlama platformumuz var. Kur'an-ı Kerim Meal Bilgi Yarışması'nın bu sene kaçıncısıydı? Üç, üç, dört, dördüncü tam. Dördüncüsünü yapıyoruz. Allah nasip ederse. Evet, bu afişler dağıtılacak. Lütfen Said'den afişleri alın. Kendi çevrenizde dağıtın ve bir takım yerlere de gönderebileceğiniz yerlere de gönderin. Ee, daha çok kimsenin Kur'an-ı Kerim anlama meal bilgi yarışmasına katılmasını sağlayalım. Madem herkes kapılarını bize kapattı, biz de artık canla başla gece gündüz canımızı dişimize takarak çalışmamız lazım. Ve bunun karşısında da durulmaz. Yani <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın şeyi vardır. Yani biz burada وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا diyor. Bizim yolumuzda gayret gösterenleri mutlaka yollarımıza yönlendireceğiz diyor. Ve el hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Gerçek her zaman hakim olur. Onun üzerine hiçbir zaman çıkılamaz. Dolayısıyla bu şeyler ne kadar tedbir alırlarsa alsınlar güneş balçıkla sıvanmaz. Bunu sıvamaya kimsenin gücü yetmez. Zaten yetmiyor da. Onun için ama biz kendimize düşen görevi yapalım.
Herkes şunu söylemesi lazım. Şunu söylemezseniz olmaz. Herkes görevini ihmal edebilir ama ben asla. Ya bana ne başkası yapıyor diyorsanız o anda kaybetmişsinizdir. Bunu çok iyi bilin. Diyeceksiniz ki bu işi yapan sadece benim Süleymaniye Vakfı'nda, bir başkası yok diyeceksiniz. En iyi, en iyi başarmam lazım. Onun için hayırlı işlerde yarışmamız lazım.